Şöhret geldi. Maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Masuaku yaptı ortayı. Abu Bakar kaleci Selmani. Centian Selmani çok zorlanmadı bu vuruşta. Sağ kanattan gelmeye çalışıyor Tirana. İçeriye gönderilen top. Neyse ki bu kafa vuruşu çok kötü üstten alta gitti. Neyse ki Ardit geliyor. Hacı Ahmetovic yaptı ortasını. Kafa vuruşu içeriye doğru Muleka. Sonrasında çizgiden çıktı. Jackson Muleka sonuna kadar zorluyor o pozisyonu. Bir de sakatlık yaşıyor Selmani. bir kararı geldi galiba burada. Evet tabii çok kötü görüntüler. Gözyaşlarına hakim olamadı Selmani. <laughs> Salih Uçan, Jetson koşu yaptı savunma arkasına. Salih Tan güzel top Jetson Fernandez. İlk hamle çok iyi değil. Onur aldı önüne. İçeride Muleka. Onur Bulut son çizgide. Onur'dan geriye. Jetson bakabilir kaleye. Jetson üstten alt. Jetson Fernandez. Ya rakip kale savunma arkasına koşu yaptığın anda o kadar fazla seçenek beliriyor ki bir anda. Yani Jetson 2-3 tane yaptı bu koşuyu. 5 için hücum zenginliği bir anda katlandı. Abu Bakar. Sağ kenar boş. Muleka orayı düşündü. Onur Bulut ceza sahası içi. Çaprazdan vurdu Onur. Niko. İlk maçta gol verdi Sıraç'a Onur Bulut. Burada da gole yaklaşıyor. Lika ucuyla kornere çelmeyi başardı. Masuaku kesti. Tehlike büyümeden Hacı Üya top gelmeden. Şıkta bir hareket Masuaku'dan. Basın Salih'e. Salih uçan. Kaldırdı kafasını. Salih. Muleka'ya doğru. Muleka dışarıya. Bravo Salih. Bravo Salih. Çok iyi Seks, top. Muleka'ya etkili top. Muleka vurdu. Top kaleye gitmiyor. Evet o korner. Şimdi kullanılıyor. Salih yükseldi. Arkada At kapı. Gol. Amartey. İlk maç ilk gol. Daniel Amartey. 1-0 önde Beşiktaş. Deplasmanda da öne geçip rahatlıyoruz. Koltuk atıldı sahaya. Bakarlar ne yapıyorsunuz diyor. <laughs> Daniel Amartey. Necip sakatlandı. Devrede oyuna girdi. Beşiktaş Sürüyor sadece golle tanışması. Beşiktaş, Merhaba diyor Beşiktaş taraftarına. Daniel Amarti. Evet. Yardımcının bayrağı havada. Faul. Masroca hemen gitti rakibinden ön sürdülemeye. Kırmızı. Hiç, hiç beklemediğimiz anda Artur Masuaku'ya kırmızı kart çıkıyor. 66. dakikada. Hocalar yaptı ortayı Mert. Arka direkte Mert. Çeliyor topu. Rozier kullandı tacım. Muleka'dan tekrar Rozier'e. Ceza sahası içerisinde sadece Abu Bakar var. Ona doğru gelmedi Lulay. Sekti şimdi top Abu Bakar. İki oldu. Abu Bakar'la 10 kişi Beşiktaş 2'yi de buluyor. Sadece o var ceza sahası içerisinde ama onun taraftarlar tabi iyice yıkılıyor Tiranalı taraftarlar bu golden sonra. O da sağ kanatta başladığı maçı sol bekle bitiriyor. Büyük bir enerji koyuyor Onur Bulut. Hasani'den içeriye doğru. Mert yükseldi Mert. Top boşta kaldı. Bir vuruş. Top dışarıya gidiyor. Burada da kalemizi gole kapatmayı başarıyoruz. Taç henüz kullanılmadı. Her an son düdüğü duyabiliriz. Ve maç bitiyor. Tirana 0, Beşiktaş 2. Beşiktaş Arnavutluk'tan turu galibiyetle alıp dönüyor İstanbul'a.